Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisinde Cihan ve Hançer'in yeniden evlenmesini, mutlu olmasını istiyorsanız ve ayrıca Metin Cihan'ın karşısına çıkıp onu Mukadder ve Nusret'e gerçek yüzünü söylemesini istiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer ve Melih boşanmaya karar verdiler. Cihan ise Melih'in Hançer'i yarı yolda bıraktığını düşünüyor. Bu nedenle de Cihan Hançer'in Melih yüzünden mağdur oluşuna çok kızıyor. Bu nedenle Cihan Hançer'e Melih yüzünden hesap soruyor. Hançer ise Cihan'a sen neden karını boşuyorsun diye sorar. Hançer ise Cihan'a aynı şeyi bizim yapmadığımızı nereden biliyorsun diyecek. Cihan ise Hançer ve Melih'in boşanacağı haberini alınca çok mutlu olacak. Böylece dizimizde aşk sahneleri yeniden küllerinden doğacak. Çünkü Cihan Hançer'in Melih'ten boşanacağı haberini alınca çok mutlu oluyor. Bu nedenle de Cihan'ın Hançer'e karşı olan aşkı yeniden başlayacak. Hatta Cihan ve Hançer birbirlerine kavuştukları için bir pizza keyfi de yapacak. Hançer ve Cihan birlikte bir pizza yemeye karar verirler. Tabi bu sırada Hançer ile Cihan birbirlerine bir soru sorarlar. Hançer ve Cihan birbirlerine bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun derler. Hatta Cihan Hançer'e güzel iltifatlar edecek. Cihan Hançer'e hamilelik sana çok yakıştı diye söyler. Yani Cihan Hançer'e hamileliğe yakıştırarak Hançer'i affetmiştir. Bu nedenle de Cihan Hançer'in hamile kalışını ve Hançer tarafından aldatılışını problem yapmayacak. Böylece çifte kumrularımız yeniden kavuşacak ve hasret giderirler. Ayrıca bu süreçte Sıla yeniden Garip'le yeniden görüşecek. Sıla Metin'in çocukken yaşamış olduğu acıları anlatır. Metin ise Sıla'nın çocukken çektiği acılar için çok üzülecek. Şimdilik konuşmuyor ama kısa süre içerisinde Metin de Sıla'yla konuşmaya başlayacak ve gördüğü geçiren her şeyi anlatacak. Metin konağa gidip Sıla için Mukadder'den hesap soracak. Metin'in yaşadığını ortaya çıkması üzerine Melih ve Sinem de yollarını ayırmaya maalesef ki karar verirler. Çünkü Sinem kocası olan Metin'e dönecek. Maalesef ki Melih dizimizden ayrılacak. Ama tam tersine Sinem'in Metin'e olan özlemi sonlanmışsa bu aşk olmaz. Yani Melih yerine Metin dizimizden ölerek ayrılacak. Çünkü aldığımız son haberlere göre Melih yine yeni sezonda sözleşme imzalamış oldu. Melih ile Sinem ise bu olaylardan evlenip ev, bu yani bu olaylardan sonra evlenip mutlu olmaya karar verecekler ve böylece dizimizde güzel sahneler karşımızda olacak. Diğer yanda ise Engin Sıla'ya aşkını itiraf etmeye karar verir. Engin Sıla'ya sevdiğini söyler. Sıla ise Engin tarafından aşk itirafı aldığı için mutlu olacak ama Sıla ilk başlarda Engin'e yüz vermeyecek. Çünkü Sıla asıl amacı intikam almak olduğu için hem de Sıla asıl bir kadın olduğu için Engin'i peşinden birazcık koşturacak. Peki arkadaşlar, sizce Hançer'le Cihan birbirlerine yeniden kavuşacaklar mı? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve ayrıca kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.